Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, güzel bir salata yapacağız. Bulgur salatası. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir su bardağı dolusu bulgurum var. Şöyle birazcık yakından göstereceğim. Bulgurum sanki böyle bayağı iri. Aşurelik buğday gibi. Pişince daha da iri oluyor. Güzel oluyor, doyurucu oluyor. Bu ara bayağıdır bu bulgurdan almıştık. Bunu kullanıyorum. Bunu bugün sizlerle paylaşacağım inşallah. Tabii fark etmez evinizde elinizde hangisi varsa ama bu bulgurdan daha güzel oluyor. Dediğim gibi orada hazır bulgurum. Bir tane kırmızı soğanım var. Birazcık işte e, taze soğanım var. Bir kase mısırım var. Bir kase kornişon turşum var salatalık. Bir kase de e, közlenmiş e, kapya biberim var. Üç diş sarımsağım var. Biraz e, marulum var. Dereotu ve e, maydanozum var. Sonrasında da zeytinyağı, işte e, baharatlar, nar ekşisi, onlar limon falan onları kullanacağım. Onları zaten aşama aşama göstereceğim. İlk etapta bir bulgurumuza pişirelim. Normal e, pilav yapıyor gibi ama çok az bir yağla yapacağım, sıvı yağla. Onu zaten göstereceğim. Hemen şimdi yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar tavamın içine bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Bulgurumu yıkadım şöyle gördüğünüz gibi. Hemen ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada bulgurumun bardağı iki yüz elli milimlikti. iki yüzlük değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bulgurumuzu kavuruyorum gördüğünüz gibi. Birazcık içerisine tuz ilave ettim. Aynı bardakla bir buçuk su bardağı da su ilave edeceğim. Birazcık kavrulsun. Normal e, bulgur pilavı yapıyor gibi olacak. Sadece hani yağını bayağı az koydum. Çünkü sonrasında salatamın üzerinden zeytinyağı ilave edeceğim için birazcık sıvı yağını az koymuş oldum kavurken. Artık suyunu ilave edeyim. Bayağı kavruldu. Şöyle aynı bardakla dediğim gibi Bismillahirrahmanirrahim. Yarım bardak daha ilave edeceğim. Suyu gayet yeterli. Kapağını kapatıp pilavımızı pişmeye bırakalım. Arkadaşlar pilavımız pişiyor. Bir bakalım ne alemde. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi suyunu çekmek üzere. İri iri oldu. Dediğim gibi bulgur birazcık böyle iri olduğu için pişince daha da iri oluyor. Kapağını kapatalım. Tekrar devam etsin bakalım pişmeye. Arkadaşlar ben yeşilliklerimi doğruyorum. Şimdi kırmızı soğanım vardı, onu doğruyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Mutfağı da bol e, yeşillik kokusu sardı. Pilavımız da pişti yavaş yavaş.
Arkadaşlarım şöyle pilavımız pişti, gördüğünüz gibi gerçekten e, dövme gibi oldu iri iri. Şimdi şöyle bir kasemi boşaltayım. Hem çabuk soğur. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir tava şeyimiz oldu. Bulgur pilavımız oldu. Arkadaşlar önce baharatlarımı bir koyuyorum. Bir çay kaşığı kimyon koydum. İlave ettim yani. Kuru nanem var. Ondan ilave ediyorum şöyle göz kararı. Pul biberim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz acılı. Ondan fazla koymuyorum. Sumak çok güzel yakışıyor. Gerçekten koymanızı tavsiye ederim. Karabiber. Tuz ilave edelim. Arkadaşlar nar ekşisi ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yeterli. Biraz çünkü limon e, sıkacağım içerisine. Limonun suyunu ilave ettik. Şimdi artık yağımızı ilave edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben yağını göz kararı koyuyorum. Siz kendi e, damak zevkinize göre, isteğinize göre. Ama zeytinyağı koyuyorum, ilave ediyorum yani. Yeterli. Arkadaşlarım şöyle hep baharatlarımızı koyduk. Sumak, karabiber, pul biber, kimyon, kuru nane. Annemin biraz toz biberinden, pul biber söylemiştim. Zeytinyağı, nar ekşisi, biraz limon suyu. Zaten gördüğünüz gibi bulgurun rengi de nar ekşisi olduğu için birazcık karardı ama önemli değil. Ee, şimdi hepsini karıştırdım. Artık e, diğer malzemelerimi ilave edeceğim sırasıyla. Bir kase e, mısırımız vardı. Onu ilave edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve de üç diş sarımsağımı şöyle şey yaptım. Rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Kornişon turşumuz. Şöyle hepsini ilave ettik. Şimdi artık yeşilliğimiz dereotu, maydanoz, taze soğan, kırmızı soğan ve de marulum vardı. Bunları ilave ediyorum. Arkadaşlarım şimdi salatamızı bir karıştıralım. Bütün malzemelerimizi içerisine ilave ettik. Bu arada da gerçekten <laughs> mutfağımız gibi kokular sardı. Hem de tam diyet salatası gibi oldu. Yani yapmanızı tavsiye ederim. Biz şöyle bir karıştıralım. Sonrasında tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bugün de bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik, bol vitaminli güzel bir bulgur salatası yaptık. Ben şöyle görmeniz açısından bir kaşığını yakından göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.